Sevgili Akrep Burcu, yükselen akrepler, Ay Burcu akrep olan arkadaşlar, kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye. Umarım herkes iyidir, iyi olmanızı diliyorum. Sevgili Akrep Burcu haftalık burç yorumlarında beraberiz. Ve bu video sizler için, siz ne zaman diler de izlerseniz o zaman için geçerli olacak. Kolektif için geçerli bir okumadır. Daha özel sorularınız için, daha kişisel yorumlar için Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Benden danışmanlık almak istediğiniz takdirde ruh ve kişilik kartlarınızı analiz edebilmem için doğum tarihlerinizi gün, ay, yıl olarak belirtmenizi rica ediyorum. Evet sevgili Akrep Burcu, bu haftanın size getirileri nelerdir? Olasılıkları, potansiyelleri sizin için nelerdir? Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Sizler için saf temiz bir aracı olmaya niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Akrep Burcu, bu hafta sizi bekleyen etkiler nelerdir? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Öncelikle haftanın genel bir okumasını yaparak başlamak istiyorum. Bakalım bu hafta hangi enerji hakim Akrep Burcu için? Umarım. Tamam. Bakalım bakalım. Evet. Bir değişim söz konusu olabilir sevgili akrepler. Bu hafta sizler için önemli bir değişim söz konusu olabilir. Hem de çok önemli değişiklikler gerektirecek olabilir bu hafta. Özellikle iletişim konusunda, düşünceleriniz, fikirleriniz, yargılarınız konusunda bir takım değişiklikler söz konusu. Neden değişiklikler söz konusu? Hızlı gelişmeler, ani gelişmeler yaşanabilir. Bu yüzden de bir takım değişiklikler yapmanız gerekecek olabilir sevgili akrepler. Önemli olarak, çok önemli olarak bazı teklifler almanız söz konusu. Aldığınız tekliflerle bir takım değişikliklere gitmeniz söz konusu. Duygusal anlamda olabilir, iş anlamında olabilir. Resmi kurum ve kuruluşlardan beklediğiniz bir haber varsa ya da yer değişikliğiniz varsa, statü değişikliğiniz varsa, bir eğitim, bir kariyer anlamında bir şeyler düşünüyorsanız, köklü kuruluşlardan almanız gereken, beklediğiniz bir şeyler varsa evet alacak olabilirsiniz. Bu yüzden de bir değişikliğe, bir değişime, bir yer değişikliğine, konum ya da statü değişikliğine ihtiyaç duyacak olabilirsiniz. Buna hazırlıksızsınız, biraz evham yapabilirsiniz, vesveseleriniz olabilir, korkularınız olabilir. Yapmakla yapmamak arasında biraz cesaretsiz kalabilirsiniz ama eninde sonunda bu değişimi kabullenecek, bu değişimi gerçekleştirecek olmanız olası.
Evet sevgili akrepler, bakalım alevler ne diyecek sizler için? Alevler nedamet dedi. Bu değişiklik sizi biraz üzebilir. Bu değişiklikte haber dedik, havadis dedik. Evet, gerçekten de alacağınız şeyler size ulaşacak. Yani siz bekleseniz de beklemeseniz de bir değişim haberi, gelen haber size bir değişim enerjisi yükleyecektir. Bu olası bir şey. Dengeye geleceksiniz, gelebilirsiniz. Neden? Hareket etmek, etmemek dedik ya, hani karar verip vermemek, olaya akışa girip girmemek konusunda bir dengesizliğiniz, bir isteksizliğiniz, bir çekinceniz söz konusuysa eğer dengeye geldiğiniz bir hafta olasıdır. Sadakat göstereceğiniz durumlar söz konusu. Özellikle niyetleriniz, amaçlarınız doğrultusunda her ne kadar erkenden de yakalanacak olsanız da bu değişikliğe, bu düzene ya da bu sisteme erkenden yakalanacaksınız ya da sizin hazırlıklı olmadığınız zamanda yakalandığınız için, ama niyetlerinize sadakat göstermeniz, sizin dengeye gelmeniz ve üzülmemeniz için önemli olabilir. Değişim ve dönüşüm haberleri kapıda bu hafta. Değişim ve dönüşüm, hem de büyük bir değişim ve dönüşüm söz konusu sizler için. Sınırlarınızı genişletecek olabilirsiniz. Sınırlarınızı açacak olabilirsiniz. Daha kabul haline gelecek olmanız olası bu hafta için. Bu hafta için siz isteseniz de istemeseniz de kabulü gerçekleştirecek olmanız olası. Peki ilişkisi olan sevgili Akrep Burcu için evet çok güzel yang enerjisiyle cevap verdi bize. Bakalım bakalım, evet aile enerjisi var ilişkide. Bir merak var, bir ufak gitmeler, kısa seyahatler söz konusu olabilir. Umulmadık kişilerin ilişkiye umulmadık etkileri söz konusu. Olumlu anlamda ummadığınız kişilerden ilişkiye destek gelmesi, destek görmeniz söz konusu olabilir. İlişki içerisinde bulunan kolektifin bir kısmı için evli olanlar olur, birliktelikleri olanlar olur. Önemli bir para akışı gelmesi söz konusu. Size devredilen, size bahşedilen, size sunulan, sizin emeğinizin olmadığı ama bağlantınız olan kişilerle ya da yerlerle alakalı önemli bir para girişi, ilişkide bazı şeyleri değiştirip dönüştürüp gelişmesine katkı sağlayacak olması olasıdır. İlişkiyi bir adım, hatta birkaç adım ileriye götürmesi olasıdır. Güzel haberlerin geldiği, maddi imkanların sunulduğu, maddi fırsatların size adeta altın bir tepsiyle sunulduğu bir hafta olması sizler için olasıdır.
Beklediğiniz yardım dediğim gibi gelecek. Bu beklenen yardım aile ya da kurum kuruluşlardan, köklü kurum kuruluşlardan olacak. Sizin ilişkide biraz daha rahat hareket etmenizi sağlayabilir. Bu şans size iyi gelecek olabilir. Bir girişim yapmanıza, ilişkinin geleceğine dair bir girişime cesaret etmeniz, cüret etmeniz konusunda güzel fırsatlar söz konusu sevgili akrepler. Peki ilişkisi olmayan sevgili akrepler için bakalım bakalım. Bu haftanın enerjisi nedir ilişkisi? Şu an için bir ilişkisi olmayan sevgili akrepler için haftanın enerjisine bir bakalım. Evet, bir yenilenme söz konusu olabilir. Bu yenilenme, evet bu yenilenmenin sinyalleri size verilmiş. İlişkiniz, ya ilişkisi olmayan akrepler için bu kısım, bu bir yenilenme sinyalleri almış olabilirsiniz. Fakat bu yenilenme sinyallerine biraz direnç gösterdiğiniz durumlar olası. Biraz daha beklemek istiyor olabilirsiniz. Yeni bir ilişki için, yeni bir akış için, yeni bir heyecan için siz biraz daha beklemek istiyor olabilirsiniz. Direniyor olabilirsiniz. Kendinizi kontrol etme ihtiyacı içerisinde olmanız söz konusu, olduğunuz söz konusu. Fakat buna daha fazla direnemeyeceksiniz. Çünkü sizin elinizde değil, sizin inisiyatifinizde değil, sizin kontrolünüzde değil. Sizin yapmanız gereken şey sadece kendinizi güvenli alanda hissettiğiniz an adım atmak olabilir. Bu adımı da atmak yine sizin keyfinize kalmış bir şey değil. Evet, kolektifin bir kısmı kendisini güvende hissetmediği için biraz beklemek istiyordur. Kolektifin bir kısmı içinse duygulara hakim olmak istiyordur. Bazı korkular yaşıyordur. Bu hıza hazır değildir henüz. Fakat sistem sizi buna zorlayacak. Siz isteseniz de istemeseniz de bazı şeyler yeniden inşa edilecek olabilir. Bu yüzden de bir takım duyguları, bir takım alışkanlıkları, bir takım kontrolleri, sınırları terk etmeniz gerekecek. Bu kaçınamayacağınız, sistemin sizi adeta bunun içine hoppa diye atacağı bir durum söz konusu. Güzel şeyler olacak. Arkada bıraktıklarınızdan hayıflanmayacağınız bir hafta söz konusu. Bunu bir şans olarak gördüğünüz bir hafta söz konusu. Şans olduğuna inandığınız durumlar yaşayabilirsiniz. Sizden yaşça büyük bir partner enerjisi söz konusu çünkü. Sevgili akrepler, bu yaşça büyük partner belki de sizin için bir şans olabilir. Peki bu yaşça büyük partner için alevlerin size tavsiyesi ne olabilir? Bakalım bakalım.
Deneyim dedi. Bu yaşça büyük partnerin deneyimlerinden faydalanmak, bu yaşça büyük partnerin deneyimleri size güvende hissettirecek olabilir. Güvende hissetmenizi sağlayacak durumlar deneyimleyebilirsiniz. Bu yaşça büyük partnerin ilişki yönündeki ya da insan ilişkileri yönündeki, duygusal ilişkiler yönünde edindiği deneyimler, sakinlik, kontrolcü tavırları, olayı kontrol etmek, iyi analiz etmek, dikkatli olması, biraz da sevgi, şefkat ve özel ilgiyle yaklaşması, bu konulardaki deneyimi size kendinizi iyi hissettirecek olabilir sevgili akrepler. Ve platonik ilişki içerisinde olan sevgili akrepler için bu haftanın enerjisi, bunu okuyalım bakalım. Ya da üçüncü bir ilişki, bir ilişkide üçüncü kişiyseniz eğer, sizler için bu haftanın enerjisi nedir sevgili akrepler? Bir platonik hikaye içerisindesiniz ya da üçüncü bir kişisiniz bir ilişkide. Özellikle üçüncü kişi iseniz bir ilişki içerisinde, burada biraz alma verme dengesinin bozulduğu durumlar söz konusu. Sizin hak etmediğiniz bir takım davranışlar, geleceğe yönelik planlar, maddesel dünyaya ait bir takım gerçekler sizi zorlayacak olabilir bu hafta. Sizi üzme olasılığı söz konusu. Partnerin, gelecek hayalleri kurduğunuz kişinin, üçüncü ilişkidesiniz ve yani bir ilişkide, pardon çok özür diliyorum, bir ilişkide üçüncü kişisiniz ve bu kişiyle alakalı bir gelecek planı yapıyor olabilirsiniz. Fakat sizin arkanızdan çevrilen bazı durumlar söz konusu olabilir. Düşünceler özellikle söz konusu olabilir. Hani fiziki olarak, madde alemiyle alakalı olarak bir şey ortaya çıkmamış olabilir. Ancak zihinsel olarak, düşünce olarak sizin hoşunuza gitmeyecek bir takım düşünceler, fikirler partner tarafından kafasında geçiriliyor olması, kafasından geçiriyor olması söz konusu. Bu da sizin ilişkideki konumunuzu zedeleyecek olabilir. Size kendinizi kötü hissettirmesi açısından ya da sizi kendinizi ötelendiğiniz, mahrum edildiğiniz, hakkınız olmayan şeylere layık görüldüğünüz gibi bir düşünceye kapılmanız olasıdır. Neden böyle hissedecek olabilirsiniz? Çünkü Üçüncü kişi olma sıfatını size kazandıran kişi, sizi ötelemiş olan kişi eski ilişkisine ya da mevcuttaki ilişkisine geri dönecek olabilir. Mevcuttaki ilişkisinde kalmak isteyecek olabilir ya da mevcuttaki ilişkisini ayakta tutmaya çalışacak olabilir. Mevcut ilişkisiyle alakalı bir takım sorunlar, düşünceler, sizin hoşunuza gitmeyecek sorunlar, düşünceler olasıdır bu hafta için. Platonik ilişkideyseniz eğer, evet siz bir plan yapıyor olabilirsiniz. Üzülüyorsunuz ama bu üzüntüyü görmüyor olabilirsiniz, fark etmiyor olabilirsiniz. Bu üzüntüye sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Çıkar yol bulmaya çalışıyorsunuz. Bir takım düşünce fırtınası, düşünce yoğunluğu içerisinde olmanız söz konusu. Ama bu da bu düşünceyi, bu oluşu değiştirmeyecek. Çünkü siz kendinizi bu platonik ilişkide var etmeye çalıştıkça siz kendinizi önemsizleştiriyor olabilirsiniz sevgili akrepler. Peki alev kartlarının size bu konuyla alakalı tavsiyesi nedir? O iki kart geldi. Biraz yavaşlamanız gerekebilir. Süreci biraz yavaşlatmanız, eğer hareket etmek istiyorsanız, eğer bir adım atarak kendinizi fark ettirmek istiyorsanız, ona doğru bir hamle yapmak istiyorsanız, onun hayatına doğru bir seyahat düşünüyorsanız biraz daha beklemeniz söz konusu. Biraz daha beklerseniz, yavaşlarsanız belki sizin için çok daha iyi olabilir. Hasret çekiyor olabilirsiniz. Özlem içinde olmanız söz konusu. Bir özlem söz konusu. Çok fazla içselleştirdiğiniz için özleyiş içinde olmanız olasıdır. Çok isteyip, arzulayıp kavuşamamaktan gelen bir üzüntü yaşamanız bu hafta için olası görünüyor. Kartların anlattıklarını anlatmak zorundayım. Ben sizinle enerjiniz arasında bir aracıyım. Tarafsız ve yargısız bir aracıyım. Alma verme dengesine hayatın her alanında dikkat etmemiz konusunda hepimiz uyarılıyoruz bazı yaşadıklarımızdan kaynaklı olarak. Ders alıyoruz bunlardan ve olumlu olması için, kendi hayrımıza olması için niyetlerimizi öyle alıyoruz, öyle alalım. Bence böylesi daha güvenli ve huzurlu olabilir. Evet sevgili akrepler, beğenileriniz, yorumlara düşüncelerinizi yazmanız ve abone olmanız bizler için, benim için çok kıymetli. Çünkü beraber büyüyoruz, beraber gelişiyoruz.
Birlikte çok daha güzeliz bence. Kendinize çok iyi bakın. Başka okumalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili akrepler.